Emre, zaman kapsülünün içindeki günlüğü titreyen elleriyle açtı. Sayfalar eskiydi ancak kelimeler hala canlıydı. Dedesinin el yazısı geçmişin derinliklerinden bir çığlık gibi yükseliyordu. Kasaba bizi yuttu. Unutulanlar geri dönemez. Eğer bunu okuyorsan artık sen de bir parçasısın. Kaç. Kaçmazsan onlar seni de alacak. Emre'nin kalbi hızlandı. Onlar kimdi? Günlüğü hızla çevirdi ve daha fazla detay aradı. Günlükte şöyle yazıyordu. Gece olduğunda kasaba farklı bir yer oluyor. Kaybolanlar kaybolmuyor. Onlar hala buradalar ama artık bizim gibi değiller. Burada zaman bile başka bir kurala göre işliyor. Eğer geceyi geçirirsen sabaha sen de unutulmuş olacaksın. Tam o sırada dışarıdan tiz bir çığlık duyuldu. Emre irkildi. Ses kasabanın meydanından geliyordu. Hızla pencereye yöneldi. Orada ellerinde fenerler tutan kasaba halkını gördü. Ama ışıklar insanları aydınlatmıyordu. Işıkların içinde gölgeler hareket ediyordu. Birden yaşlı adam belirdi, gözleri dehşetle doluydu. Onları gördün mü? Şimdi seni de hatırlayacaklar. Zamanın tükeniyor, evlat. Emre kapıya doğru yöneldi ama kasaba halkı çoktan gelmişti. Gözlerinde hiçbir ifade yoktu. Hepsi sessizce ona bakıyordu. Sonra bir adım attılar. Emre içgüdüsel olarak geriye çekildi. Günlükte yazanları hatırladı. Eğer gece burada kalırsan unutulacaksın. Tüm gücünü toplayarak koşmaya başladı. Sokaklar sonsuz gibi görünüyordu. Ama o pes etmedi. Kasabanın çıkışına yaklaştığında arkasına baktı. Kasaba meydanı karanlık bir girdap gibi içine çöküyordu. İnsanlar gölgelerle birlikte eriyip gidiyordu. Emre arabasına atladı ve gaza bastı. Kasaba geride kalırken dikiz aynasından son bir kez baktı. Ama orada hiçbir şey yoktu. Yol boştu. Sanki kasaba hiç var olmamıştı. Ama ellerine baktığında günlüğün hala orada olduğunu gördü. Sayfalar hala titriyordu. Ve son satır kendiliğinden yazılıyordu. Kaçış yok.